Ben Elif, Ankara'nın küçük bir ilçesinde büyüdüm. Muhafazakar bir ailede, kısıtlı imkanlarla yaşıyorduk. Sessiz ve içine kapanık bir öğrenci olarak tanınırdım. Lisede Can adında popüler bir çocukla tanıştım. Bana gösterdiği ilgi, sönük dünyamda bir ışık gibiydi. Bir gün Can'ın evine gittim. Sözde ders çalışmak içindi. Ancak o gün hayatım bir kabusa döndü. Can bana zorla yaklaştı ve irademi hiçe sayarak bedenime ve ruhuma zarar verdi. Olaydan sonra korku, utanç ve çaresizlikle yaşadım. Can'ın tehditleri hayatımı daha da zorlaştırıyordu. Kimseye anlatamıyor, içimdeki ağırlığı tek başıma taşıyordum. Mezuniyetimle Can'dan kurtuldum ve başka bir şehirde üniversite kazandım. Geçmişin yükü hala benimleydi. Bir arkadaşım olan Murat'la tanıştım. Nazik ve anlayışlıydı. Onunla bir ilişkiye başladım ve yıllar sonra evlenmeye karar verdik. Ancak geçmişte yaşadıklarım üzerimde kara bir leke gibiydi. Ailem için bakirelik büyük bir meseleydi. Ameliyat olarak bu sorunu çözmeye karar verdim. O dönemde hissettiğim suçluluk duygusu yoğundu. Ameliyattan sonra Murat'la evlendik. Bu sırrı kimseye anlatmadım. Şu anda bir kızım var ve ona sevgi dolu bir hayat sunmaya çalışıyorum. Geçmişte yaşadıklarım beni derinden etkiledi ama bu travmalardan ders alarak ayakta kalmayı başardım. Artık geçmişimin beni kontrol etmesine izin vermiyorum. Bu hikaye bana, acılarla yaşamayı öğrenip daha güçlü bir insan olabileceğimi gösterdi.